üç yüz seksen metreküp maksimum debimiz. Fakat şu anda üç yüz yirmi alabiliyoruz. üç yüz. Buralar hep terfili. Şu turuncu olan yerler, bu yerler hepsi burada planlaması, projesi hazır. Üç tane daha avukatımız geldi şu anda K P S S'de.
Ama evet, gelecek.
Ama
Abdülkadir İnce Jeoteknik Hizmetler Dairesi Sular Şube Müdürüyüm. on iki yıldır D S İ'ye çalışıyorum.
Mehmet Toplu, Arazi Toplaştırma Şube Müdürü.
Şu anda son bir arazimiz var.
şimdi bunun ne kadarına toplam olan
Otofis sağlamak üzere D S bütçesinden çıkmadan böyle bir model geliştirdiler. yirmi
Ee, şurada evet, tabii tabii tabii.
şey, mukavemetleri, şeyi, karayolların da benzer şeyleri var.
Evet, dayanımı yüksek bir malzeme.
bölgesinde bu malzemelerden var.
Ee,
Bazalt.
Bak.
bu da yine bir şantiyemizden getirilen agrega örneği. Sayın Valim, Sayın Valim şuradan başlayalım.
Şöyle merhaba arkadaşlar.
Çekerek e, mukavemetine e, sahada kullanılan
Sağda alıyoruz. Özel, özellikle, özellikle
Dayanım ve kopma uzamasına bakacağız. Yani burada bu çeliğin ne kadar bir yüke tabi tutulduğunda kırılma noktasına geçtiğini, nerede de akma noktasına geçtiğine bakıyoruz. yirmi altı yüz elli olarak baktığımızda yaklaşık şu an sekiz nokta yetmiş.
şuradan artış
gelebiliyor. Malzeme.
polietilen bu alanda.
E, yakıt ikmal tesisimiz burası. Burası al yapılıyor yaklaşık kırk milyon lira, yaklaşık yüz elli milyon lira.
Çeşitli dört tane askeri birlik var. Onlarla birlikte çalışıyoruz.
Böyle durumlar çalışmaları olur. Her bir yine bir
Önden
kaç ustam var?
otuz yedi tane personelimiz var sen.
Ama sizin o sanatınız var ya, ustalığınız, o bir sanat.
Altı, altı milyar.
Evet, o çok kıymetli. Allah'a emanet olun. Hayırlı çalışmalar.
Allah razı olsun.
Buradan bunun devamında var, değil mi? Burada yine bir Bugün D S Bölge Müdürlüğümüzün çalışmalarını değerlendirdik ve sahada da izlenimlerimizi devam ediyoruz. Hakikaten D S deyince bu bölge akla gelir, GAP projesi akla gelir, Atatürk projesi akla gelir ee, ve Türkiye'nin ve dünyanın en büyük yapay nehri akla gelir. Biliyorsunuz şu an sıfır noktasından iki yüz yirmi bir kilometrelik bir yapay nehrinin ilk başlangıç noktasındayız. Ee, bu tabii ki E, ülkemizin gücünü, ihtişamını, kudretini göstermekle birlikte ülke ekonomisine çok büyük katkı sağlamaktadır. Biliyorsunuz e, şu an bu projenin e, yaklaşık sekiz e, milyon dekarın, sekiz milyon dekarın e, beş milyon dekarı, yaklaşık beş nokta sekiz dekarı e, sulamaya açıldı. İnşaatlarda devam ediyor. E, şu an devam eden inşaatlarımıza bittiği takdirde bu oran daha da artmış olacak. Yani totalde de e, sulanabilir arazinin yüzde altmış beşi tarımsal sulama açılmış olacak. Urfa çok bereketli. Güneş var, su var, nüfus var. Hepsi bir yere geldiği zaman da üretim var, istihdam var. Bunu özellikle söyleyebilirim. D S E'nin gerek tarımsal sulamada, modern tarımsal sulamada olsun, e, diğer alanlarda çok yoğun çalışmaları var. Bunları daha da destekleyeceğiz ve sahada ta-, e, takip edeceğiz. Ben öncelikle emek içine teşekkür ediyorum. Dünden bugüne bu coğrafyaya alın terini ve akıl terini a-, akıtan herkese teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra daha hızlı bir şekilde, e, ülke ekonomisine katkı sağlamak için projelerin bir an önce bitmesi için de takipçisi olacağız. Ben tabii, e, bu tür, e, her nimetin maalesef külfetleri de oluyor. Bunlar bir nimettir. E, bunlar, e, ihtiyaçtır. Bunu yapmak zorundayız ama maalesef bu sulama kanallarında önlem alsak dahi, uyarı yapsak dahi maalesef olumsuz vakalar oluyor. Ölümler oluyor. E, çocuklarımız serinlemek için su kanallarına giriyorlar ve maalesef, e, üzüntülü hadiseler, acı kayıplarımız oluyor. Ben buradan Urfalı hemşehrilerime sesleniyorum. Tehlikeli olan yerlerde hiçbir şekilde uyarı olan, ikaz olan bu sulama kanallarına kesinlikle girilmemesi ve bu konuda müsaade edilmemesi, çocuklarımızın da bu konuda uyarılmasını özellikle istiyoruz. Çünkü tehlikeli, suyun hem debisi hem soğukluğu hem hızı gerçekten, e, tehlike arz etmektedir. Biz bunu enerji üretiminde sulama amaçlı kullanmaktayız. Herhangi bir sosyal amaçlı çocuklarımızın serinlemesi için, e, olan bir teknik olarak da mümkün değil. Dolayısıyla çocuklarımızın can ve mal güvenliğimiz için ve çocuklarımız için bunu söylemek, kamuoyuyla bunu paylaşmak elzemdir. Tüm Urfalı hemşehrilerime ve bu coğrafyadaki herkese buradan sesleniyorum. Lütfen ama lütfen, e, sulama kanallarına lütfen girmeyelim. Acı tabloyla karşılaşmayalım. Biz de çok üzülüyoruz. Çalışanlarımız çok üzülüyor. E, motivasyonlar düşüyor. Tabii ondan daha da acısı, e, bir evladımızı veya bir vatandaşımızı kaybetmiş oluyoruz. Bundan dolayı tüm vatandaşlarımıza buradan sesleniyoruz. Hem canımızın hem de malımızı korumak için de uyarılara, ikazlara lütfen kulak verelim diyorum. Tekrar emeği geçene teşekkür ediyorum. Urfa'nın inşallah bugünü dünden iyi, yarın da bugünden olacağına yürekten inanıyorum. Emeği geçene teşekkür ediyorum.